Üniversitemizin Çocuk Gelişimi Bölümü 2014-2015 eğitim öğretim yılında ilk öğrenci almaya başladı. Çocuk Gelişimi Bölümü nedir? Çocuk gelişimi alanı 0-18 yaş normal gelişim gösteren, özel gereksinimli, korunmaya muhtaç tüm çocukların gelişimlerinin değerlendirilmesi ve gelişim destek programlarının hazırlanarak bunların düzenli olarak takibinin yapılması alanında çalışan önemli bir meslek grubu. Peki nerede çalışıyor çocuk gelişimi mezunları? Çocuk gelişimi bölümü mezunları iki önemli bakanlıkta atama alarak görev yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastanelerinde çalışıyorlar. Diğeri ise Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı çocuk yuvalarında ya da çocukla ilgili birimlerde görev yapabiliyorlar. Bunun haricinde çocuk gelişimi mezunlarının sadece devlet kuruluşlarında değil, özel kuruluşlarda da çalışma olasılığı vardır. Örneğin çocuk gelişimi mezunu rahatlıkla kendi özel eğitim merkezini açabilir. Kendi okul öncesi eğitim kurumunu açabilir, kreşini açabilir. Dolayısıyla bağımsız çalışma imkanları da vardır. Ayrıca mezun olduktan sonra alacakları aile danışmanlığı sertifikaları ile birlikte de aile danışmanlığı merkezi açabilirler ya da doğrudan lisans diplomalarıyla gelişim takip ve değerlendirme rahatlıkla yapabilirler. Medipol Üniversitesi'nde eğitim programımız 4 yıl devam etmektedir. Üniversitemizin diğer üniversiteler arasındaki önemli ayrıcalıklarından bir tanesi, üniversite hastanesi içerisinde kurulmuş bulunan gelişim değerlendirme, takip ve erken müdahale biriminin olmasıdır. Öğrencilerimiz hem bu birimde destek almakta, staj yapmakta hem de 4 yıllık eğitim programı içerisinde çok farklı yaş gruplarıyla, farklı engel gruplarıyla alanda staj yaparak deneyim kazanmaktadır.
Merhaba, ben İstanbul Medipol Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi İrem Ekemen. Çocuk Gelişimi Bölümünü araştırdığımda bu bölümün bana çok uygun olduğunu ve ileride çok başarılı olacağımı düşündüm. Ayrıca iş imkanları çok fazla olduğu için bu bölümü tercih ettim. Bu okuldan mezun olduğumda donanımlı ve çocuklara yararlı bir çocuk gelişimci olacağımı düşünüyorum.
Merhaba, ben Cansu Nur Baykal. İstanbul Medipol Üniversitesi Çocuk Gelişimi 1. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçmemin iki tane sebebi var. İlki çocukların özel olduğunu düşünüyorum ve bu özelliklerin herkes tarafından fark edilmesini sağlamak amacıyla Medipol Üniversitesi çatısı altında daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum ve o yüzden çocuk gelişimi bölümünü seçtim. İkincisi ise uygulama alanlarının fazla olması.
Merhaba, ben İstanbul Medipol Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi Firuze Bostancıoğlu. Bölümümüz Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne yer almaktadır. Gerek staj gerek çalışma imkanları olarak Medipol Üniversitesi ve Hastanesi çok uygun. Bölümümüz çocukları seven ve ilgilenen herkes için çok avantajlı bir bölüm. Medipol'e gelmek isteyen herkesi bekleriz. Bölümümüz çok güzel.
Merhabalar, ben İstanbul Medipol Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi Beyza Nur Öztemel. Sağlık Bilimleri Fakültesi Kavacık Kampüsü'ndeyiz. Alanında başarılı bir eğitim kadrosu ve tanındık bir bölüm başkanı ile birlikte eğitim görmekteyiz. Bu konuda çok şanslıyız. Bu alanla ilgilenen, çocukları seven herkesi Medipol Üniversitesi'ne bekliyoruz.